Herkese merhabalar. Bu videoda Steam profili nasıl düzenlenir onu göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken şey çok basit. Steam'e giriş yaptıktan sonra sol yukarıda nickname'imiz var. Mouse'umuzu oraya getiriyoruz. Sonra buradan profile gidiyoruz. Profile gittikten sonra sağ kısımda profili düzenle seçeneği var. Burayı açıyoruz. Burada istediğiniz düzenlemeleri yapabilirsiniz. Atıyorum profil adınızı değiştirebilirsiniz. Buraya gerçek adınızı yazabilirsiniz. Sonra özelleştirilmiş bağlantı yapabilirsiniz. Buradan konumunuzu değiştirebilirsiniz. Sonra avatarınızı değiştirebilirsiniz. Yani profil fotoğrafınızı, arka planı değiştirebilirsiniz. Sonra temaları değiştirebilirsiniz. Mini profil fotoğrafı değiştirebilirsiniz. Hepsini buradan yapabilirsiniz. Sonra da en aşağıya gelip kaydet seçeneğine basıp kaydedebilirsiniz. Bu videoda Steam profili nasıl düzenlenir onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.